Merhaba arkadaşlar, ben Cansu Yazılım. Bugün sizlere Gaia ve UT'nin yani GAUT'un yararını anlatacağım arkadaşlar. Farm yaparken size nasıl bir katkısı olur onu anlatacağım. Bir kere Gaia ve UT'nin en büyük katkısı size zamandır arkadaşlar. Yani zamandan bayağı bir kar edersiniz. Şimdi şöyle arkadaşlar, ben şöyle şu anda 3 tane böyle dirt farmım var. L grid dolu. Şöyle yani dirt farmın ne olduğunu biliyorsunuzdur herhalde. Şöyle yani burası full ekiliydi arkadaşlar. Ve yani seedleri kırdım. Ekili olarak aldım. Yaklaşık 110 world luck falan ediyor. Yani yetişmemişse, aldığınızda yetişmemişse seedler 110 WL falan ediyor arkadaşlar. Yetişmişse 120 WL'ye de bulabilirsiniz. Evet. Yaklaşık world'ü kırdığın, yani seedleri kırdığınızda yaklaşık kaç blok çıkıyor? 5K, 10, 12K, aynen 12K'ya yakın bir blok çıkıyor arkadaşlar. Bu bloktan da yani bir world 2.5K seed falan dolduruyor herhalde. Öyle olmadı hatırlıyorum. Şimdi arkadaşlar, peki bize Gaia ve UT'nin katkısı ne? Şimdi mesela traktörle seedleri kırıyorsunuz. İşte kırarken bu Gaia denen arkadaş, şu Gaia seedleri topluyor arkadaşlar. Aynı Magplant gibi. Fakat sadece seedleri topluyor. Magplant'ten hem seed koyabiliyorsunuz içerisine. Yani hem seedleri topluyor hem de blokları topluyor. UT ise sadece blokları topluyor arkadaşlar. Yani şu ikisi Magplant görevi görüyor. Yaklaşık fiyatı ise 15-30, yani 15 DL 30 WL gibi bir fiyatı var. Gaia 11 DL, yani 11 DL 20 WL falan. 11 DL 20 WL. UT'de yok. Gaia 11 değil. Gaia 12 20'ye yakın bir şey. UT'de 3 3 50 gibi bir şey. UT. Şu anki güncel fiyatı. Ya tabii ben fiyatı şu hemen kenara koyacağım arkadaşlar. Yani videodan sonra gidip bir bakayım, şu bakamayacağım. <coughs> Seedleri kırarken işte anlatmaya devam edeyim. Seedleri kırarken bu Gaia 1.5K seed'i topluyor. Yani mesela arkadaşınızla, abinizle, kuzeninizle falan oynarken biri seedleri kırarken diğeri Gaia'nın içine seedleri boşaltabilir. Yani öyle bir avantajı var. Şeyde İşte UT toplayabilir. Pardon, şu an yanlış anlatıyorum. Çünkü seed'i kırınca blok geliyor ya. UT topluyor arkadaşlar. 1.5K şeyi var ikisinin de. Sınırı var yani 1.5K'ya kadar topluyor, sonra toplamıyor. İşte birisi boşaltırken diğeri toplayabiliyor. Yani kırabiliyor seedleri. Öyle bir büyük avantajı var. İşte ondan sonra bir yere topladığınızda böyle yani auto farmla kırabiliyorsunuz arkadaşlar işte. Auto click'te. İki kişiyi rahatça kırabiliyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık 12K'ya yakın blok çıkıyor dediğim gibi. 2.5K yani bir world 2.5K seed falan ediyor. Onun üstün yani world'e eklediğinizde buradan çıkan seedlere bakın görüyorsunuz. Böyle biriktirin bir yere arkadaşlar. Öyle daha rahat şey yaparsınız. Bir de sayın her koyduğunuzda buraya. Şuraya ben tabelaya yazdım, bakayım şu an kaç seed var. Evet, 1770 seed var arkadaşlar burada. İşte evet, dediğim gibi <laughs> ne diyordum ben? Auto click'le birlikte böyle rahatça kırabiliyorsunuz arkadaşlar blokları. Böyle bir avantajı da var. Yani zamandan çok fazla kar ediyorsunuz gerçekten. Onun dışında şöyle 12K blok kırdığınızda arkadaşlar yaklaşık size 50 WL'lik bir gems çıkıyor. Yani 100K gems çıkıyor. 50 WL. Bu 50 WL'de karınız oluyor. Yani bir world'den 50 WL kar ettiğinizde göstereyim size hemen 3 tane bak bir world var. Bir bu var ekili arkadaşlar. Full lazer grid ekili. Bir de şurada bir tane daha var. Bu muydu? Evet. Bu var. Hatta bir tane daha var galiba. Ha, bu ekili değil. Bu sadece boş world. Bunda bir şey yok. Evet. 3 tane world var yani bende. Bu var. Bu az önce gösterdim. Altta Gaia ve UT orada. Bu var. Şu an biz bunu kırdık. Yeni kırdık. Yani dün içini, yani dün kırdık seedleri. Yani boşalttık işte. Burada kırmaya devam ediyoruz biz blokları. Onun dışında burası var işte. Burası da ekili. Büyüsün. Evet. Yarın yani 2 gün sonra falan burası da olacak. Farmlayacağız. Ve burası var. Burası da büyüyor arkadaşlar. Burası da 2 gün sonra. Öyle yani arkadaşlar. Gaia ve UT'nin bayağı bir avantajı var size. <coughs> Özür diliyorum. Ya world'ler karıştı bir dakika ya. Burası, hayır burası değil. World'leri karıştırıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet, az önce buradaydık.
Şimdi şöyle arkadaşlar. Siz yani bir taktik var aslında. Böyle kasarak yani bir şu an Growskin'in fiyatı yaklaşık 60-70 DL. Bu neden bunu söylüyorsun diyeceksiniz. Growskin arkadaşlar gem satmanıza yarıyor. Nasıl yani gems nasıl satabiliriz? Şimdi arkadaşlar gem satmak gerçekten çok karlı bir iş. Mesela adam geçen gün birisi megafon atmıştı. 400k gemsi yani 2 DL'yi yaklaşık 40 DL'ye satıyordu yani. 2 DL'lik gemsi 40 DL'ye satıyordu. Gerçekten çok büyük bir kar ediyorsunuz şeyle birlikte. Gem satarak. <coughs> Özür diliyorum. Biraz hastayım. Gem satarak çok büyük bir kar ediyorsunuz. Gem satmanız için bu iki arkadaş ve 60-70 DL'lik, yani size fiyatını şuraya yazarım arkadaşlar. Bir Growscan gerekiyor. Peki Growscan ne işe yarıyor? Mesela siz 100k gems çıkarttınız. İşte bir world'de kırıyorsunuz. 100k gems oldu. Mesela world'e Growscan'ı koyuyorsunuz arkadaşlar. Oradan kaç gems olduğuna bakabiliyorsunuz world'de. O şekilde de yani satmanızı yarıyor. Bayağı bir yani gem satmak için kesinlikle o lazım. Gem satarak da çok büyük kar ediyorsunuz. Peki 60-70 TL'yi nasıl yani 60-70 TL'yi nasıl kasacağız? Bayağı bir büyük meblağ yani. Şimdi arkadaşlar biz böyle bu taktikle, benim az önce anlattığım taktikle yaklaşık yani 3 günde yok 3, aynen 3 günde 1.5 DL, yani 3 tane world'ünüz olduğunu düşünün arkadaşlar. Benim 3 tane world'üm var. 3 günde yetiştiği için yani 3 gün içerisinde 1.5 DL kazanıyorum. Gemslerden yani. 1.5 DL kazanıyorum. 1.5 DL'yi de artık 1.5 DL ile gidip yeni bir world alacağız mesela. Yeni bir world alarak daha da her 3 günde bir daha da fazla kar etmeye başlayacağız. Yani 3 günde bir 10 VL kar ettiğinizi düşünürseniz 18 yani 20 günde Growscan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta ben bir gidip fiyatına bakayım hemen Growscan'in. Şu an bir gidip bakmak istiyorum hemen.
Evet, Growscan dediğim alet şu arkadaşlar. Bakın buradan Small'lığa şey yapıyorsunuz. O sarı gözüküyor ya. Öyle üstüne koyuyorsunuz. Onu yapıyorsunuz. Ve bakabiliyorsunuz arkadaşlar World'de ne var ne yok. Yani kaç gems var World'de işte. Bu 89. 90 DL falan olmuş ya. Evet, bayağı pahalı arkadaşlar yani. O yüzden büyük ihtimalle gemslerin fiyatı da o yüzden pahalı yani. Yani 90 DL bayağı, bayağı bir büyük. Şöyle hesaplayayım hemen. Bir dakika. Hemen küçük bir hesaplama yapayım ben. Şimdi bir dakika. Tamam, hesapladım arkadaşlar. 5 world'ünüz olursa, yani 5 tane ekili, 3 günde bir 4.5 DL kar edersiniz. 4.5 DL ile de 40 günde, yani 40 diyorum, özür diliyorum arkadaşlar. 20 günde 90 DL yapabiliyorsunuz. 90 DL. Ama 20 günde bayağı bir uzun olduğu için yani 5 world biraz az gibi aslında. Bir 7 world üzerinden hesaplayalım bir dakika. Yani 7 world üzerinden hesaplıyorum. Evet. 6.5 DL yapıyor 3 günde. 3 günde 6.5. Hesaplayamıyorum ya. Arkadaşlar ben bunu video dışında hesaplayıp şuraya yazacağım. Evet. Bu videomuzda bu kadarlıktı arkadaşlar. Yani biraz 20 DL'lik bir sermaye ile başlarsınız bu işe, gerçekten çok büyük karlar edebiliyorsunuz. Ben de 20 DL ile başladım. Şu an 3 tane world. Bir tane Anges, evet Anges konusu gerçekten önemli. Red Anges arkadaşlar. Red Anges size blok kırdığınızda daha fazla gem çıkarmanızı içeriyor. Şu an o yan hesapta, burada değil. Red Anges alırsanız da büyük kar edersiniz. 5 DL gibi bir fiyatı var arkadaşlar Red Anges'in. GAUT 15.30.
15-30'a yakın bir şey. Yani 20 DL ile başlarsanız yetmez, evet. 25 DL ile başlamanız lazım arkadaşlar. 5 DL 20 DL kalıyor. 5 DL'de evet, World'lere yine <laughs> kalmıyor abi. Bir dakika. Ya 30 DL ile başlasanız bu işe. Kaba hesap yapayım. Evet. 30 DL ile 7 world alabiliyorsunuz. Artı Ances artı Gaut arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.